Herkese merhabalar. Ee, yaklaşık iki ay önce e, başlattığımız e, Türkiye'de ses getirecek bir projeye imza attık. E, Kartal Uçuyor projemiz Şırnak'ta başladı. Bu seferki projemiz Tunceli'de e, değer görecek. Buradan e, dostlarımızın aracılığıyla topladığımız kitapları Tunceli'de valimiz eşliğinde herkese teslim edeceğiz. Bu vesileyle e, İTO Genel Kurulu üyelerine, Dostluk Grubu Genel Kurulu üyelerine, Hacı Bey Başkanlığı'nda hepsine çok teşekkür ederiz. Bize destek verdikleri için. Biz derneklerden topladığımız, kendi topladığımız kitapları da göndermiş bulunduk. Herkese teşekkür ederiz.
Gökyüzünde değilsin yalnız, bir yanın ay bir yanın yıldız. Efsaneler yerde sürünsün, kartalım göklerde süzülsün.
Beşiktaşlıyız Beşiktaş, lay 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 lay, anlayamaz kimse bu aşkı. Lay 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 lay.
Sen neredeysen oradayız biz. Ne dağlar engel ne de deniz. Sonunda ölüm bile olsa, son nefeste bil ki senleyiz.
Beşiktaşlıyız Beşiktaş, lay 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 lay, anlayamaz kimse bu aşkı. Lay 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 lay, eskisiyiz kopsa kıyamet, siyah beyaz bize emanet. Beşiktaşlıyız Beşiktaş, lay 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 lay, anlayamaz kimse bu aşkı. Lay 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 lay, eskisiyiz kopsa kıyamet, siyah beyaz bize emanet. Kopsa kıyamet.
Siyah beyaz bize emanet. Beşiktaşlıyız Beşiktaş, lay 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 lay. Anlayamaz kimse bu aşkı, lay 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 lay. Bekçisiz kopsa kıyamet, siyah beyaz bize emanet. Lay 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 lay.
Şimdi ülkemizde Allah'a çok şükür Tunceli vilayetimizde bunu birçok alanda ifade ettik. Bugün şehrimizin doğusunda batısına, kuzeyinden güneye, yukarısından aşağıya, köyünden şehrine, ilçesine sadece ve sadece huzur var. Yıllardır biz bu huzuru aradık ve şimdi bugün bu huzuru bulduğumuzu memnuniyetle ifade etmek istiyorum. Tabii bunu belli organizasyonlarla ortaya koymaya çalışıyoruz ve ülkemize bunu göstermeye çalışıyoruz. Bu sene şehrimize bir milyon sekiz yüz bin araç girişi oldu. Müthiş bir bu memlekette bir talep vardı. Biz de özellikle büyük takımlarımıza tekliflerde bulunduk. Bu huzura destek istiyoruz diye ve bizim teklifimizi ilk kabul eden, e, her zaman özellikle sosyal projelerle ön planda olan Beşiktaş Kulübü oldu. Ben başta başkanımız olmak üzere genel sekreterimiz, bütün yönetimle ve bütün Kara Kartal ailesine teşekkür ettiğimi ifade etmek istiyorum. Evet, gerçekten memlekette huzur var ve bu huzuru bugün onların sayesinde gösterme fırsatı bulduk. Şimdi biraz önce başka bir arkadaş sordu. Galatasaraylar var, Fenerbahçeliler var, Trabzonlar var ama hepsi bugün Beşiktaşlı diye. Bizim zaten tek bir hedefimiz var. Bu memleketin evlatlarının birlik beraberliği. Ve bugün Beşiktaş bunu bütün renkler farklı olsa da gönülleri bir araya getirerek sağlamış oldu. Ben yeniden şehrimiz adına, ülkemiz adına, gençlerimiz adına teşekkür ediyorum.
Uğur Bey, önce Şırnak, şimdi Tunceli. Beşiktaş Anadolu'ya kanat açtı. Siz neler söyleyeceksiniz?
Evet, Kara Kartal Uçuyor projemiz kapsamında bugün ikinci ilimiz Tunceli oldu. Sayın Valimizin davetiyle e, büyük bir heyecanla, coşkuyla Tunceli'ye geldik ama tahmin ettiğimizden daha güzel bir tabloyla burada karşı karşıya kaldık. Hem müthiş ev sahipliği için hem Tunceli'nin neredeyse Beşiktaş'ın ev sahibi gibi karşılanmasından dolayı çok mutluyuz. Evet, Sayın Valimin de ilettiği gibi Türkiye bizim vatanımız, her karış, her insanı bizim kardeşimiz ve bu Ay yıldızlı armamızla Türkiye'nin her şehrinde, her insanıyla kardeşliğimizi, dostluğumuzu beraber yaşamak, bu ortamı beraber e, teneffüs etmek istiyoruz. Kendilerine Başkanım Serdal Adalı'nın, yönetim kurulu üyelerimizin ve İstanbul'daki, Beşiktaş'taki sizlere kitaplarını hediye eden tüm Beşiktaşların selamını getirdim. E, ne mutlu ki bugün bu ortamı hep beraber yaşıyoruz.